Burada e, önemli olan İ H D'nin hak ihlalleriyle ilgili başvuru sorunu vardır sanırım. Yani İ H D'de hak ihlalleriyle ilgili işte kişiler e, benim şu, şu yönlerde işte hak ihlali yapılmıştır. Bunun için e, başvuruyordur. Tabii bizde e, önemli özellikle Aleviler e, kendi kurumlarına başvuruyorlardır. Öncelik ki doğru olan da budur. Yani şöyle bir düşünün, işte birçok ilimizde e, Alevi yurttaşlarımızın evleri e, çarpı işaretiyle, kırmızı şeylerle işaretleniyor ya da onlarla ilgili işte ölüm tehditleri yapılıyor. E, bunlar e, bu yaşanan kişiler, yani Aleviler öncelikle kendi kurumlarına, işte derneklerine ya da bağlı bulundukları cemevlerine bunları iletiyorlar. Bence burada bir e, aksaklık vardır. Nedir bu aksaklık? Yani İ H D bence bu başvuruya gerek kalmadan, yani bu vatandaşlar gelip işte bize böyle e, bu yönde hak ihlali yapıldı denmeden de bir saha çalışması yapıp e, bu yönde e, bir rapor hazırlaması gerekir diye düşünüyorum. Yani baş, İ H D'nin başvuru olmadan da hak ihlalleriyle ilgili saha çalışması yapması gerekir. Tabii ki bu hak ihlalleriyle ilgili olarak da bence İ H D ve e, Alevi kurumları birlikte çalışması gerekir. Yani beraber e, bu yönde çalışmalar, yani aydınlar olsun, e, barolar olsun veya diğer kurumlar, yani e, birlikte çalışmaları gerekir. Yani hak ihlalleriyle ilgili, yani herkes ayrı ayrı tek başına çalışmaktansa e, bu kurumların e, bir komisyon oluşturup birlikte çalışmasında fayda vardır. An, e, o zaman sanırım başarı da elde edilir diye düşünüyorum.